Merhabalar, merhabalar. Über, süper, müper bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 24 saatliğine dilenci oluyoruz ve dilencilik yapıyorum. Yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bu serimizin ismi de 24 saatliğine o oldum, bu oldum, şu oldum. Eğer fikriniz varsa, benden olmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Böyle serimiz devam edecek. Bugün dediğim gibi dilenci oluyoruz. Yeni bir hesap açacağım. Bakalım insanlardan dilene dilene neler kasabileceğiz. Belki araba veren olabilir. Belki başka bir şey veren olabilir. Bakalım nasıl olacak. Eğer video hoşunuza giderse tabii ki aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Let's go. Arkadaşlar bu arada eğer King Rank sahibiyseniz Discord'dan bana ulaşabilirsiniz ve ben hesabınızı satın almak istiyorum gerçek parayla. Detaylarını konuşuruz. Hesabını satmak isteyen varsa Discord'dan gelebilir. Konuşabiliriz. Onu da söyleyeyim. Discord adresimiz açıklama kısmında mevcut. Evet, şimdi arkadaşlar tek işimiz hemen yeni bir hesap açıyorum. Bu hesabı kapatıyorum. Evet, hesabı oluşturduk. Şimdi ismimizi yapalım. İsmimiz kolay bir şey olsun ki insanlar bize seslenebilsin. İsmimi Ali yapıyorum. Ben Ali'yim. Ali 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 Ali. Bir de karakterimi düzenleyeceğim buradan. Bir fakir birisini yapalım. Şöyle bir karakter yaptım arkadaşlar. Giyecek üstünde kıyafeti bile yok. O kadar fakir birisi. Bir Ali'ye seslenelim bakalım. Ne diyecek? Ali oğlum nasılsın? <laughs> Kötü mü abi? Niye kötü oğlum, ne oldu? Abi <laughs> dilenmek çok zor abi. Kimse bir şey vermiyor abi. Merak etme, ben halledeceğim. Herkes sana bir şeyler verecek. Yavaştan dilenmeye başlayalım o zaman Ali. <laughs> Olur abi, olur. <laughs> O zaman arkadaşlar dilenmeye başlıyoruz. Hemen bir online'a girelim bakalım. Önce Türklerden dileneceğim. Sonra olmazsa da gavurlardan dileneceğim. Pardon, yabancılardan. Belki birileri bir şey atabilir. Öyle yeni başladım. Para atabilecek var mı? <laughs> Ali 20K atsana Lambo atayım dedi. Arkadaşlar dolandırıcı 20K atsana Lambo verim diyor. Ha oğlum bir sürü dilenci var burada. Ali rakip çıktılar bize. <laughs> Abi dövelim onları ya. Oha Aleyna geldi. Aleyna geldi. Aleyna. Aleyna aşkım. Player 31 ne yazıyor arkadaşlar? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Ali ne diyorsun? <laughs> Aleyna param var mı dedim bakalım. Aa aşkım ol. Aa Aleyna ile sevgili olduk. Ali sevgili buldun kendine. Oley oley. Aa küfür ediyor. Player 31 küfür ediyor. Sus lan. Ali Ali aşkım neredesin? Pazardayım. Arkadaşlar Aleyna ile sevgili olduk ve belki Aleyna bize para atabilir. Aleyna erkek enayi. İnanmıyorum sana. Aa Aleyna burada. Aleyna'nın da tofaşı var. Aa Ali fakirsin dedi. Arkadaşlar Aleyna fakirsin dedi bize. Ben artık yaşamak istemiyorum bu hayatta. <laughs> Yani biz de paramız için sevmiş arkadaşlar. Gerçek değilmiş. Ben artık bu odadan çıkıyorum. Ben dayanamayacağım. Ali ağlayabilirsin artık. <laughs> Fakirim diyor, beni sevmiyorlar. Sevmiyorlar. Tamam oğlum tamam, başka odaya gireceğiz. Belki birileri bir şeyler atabilir. Belki birileri bir şeyler atabilir. Arkadaşlar ben size bunu söyleyeyim. Bence online'a girmeyin. Çünkü çok fazla değişik insan var. Toksik insan, küfür ediyorlar. Bunun yerine Discord'umuza gelin. Discord'umuzda zaten küfür yasak. Gelin burada sohbet edin. Oda kurun. İnsanlar gelebilir. Eğer bir olursa, bir şey olursa şikayet ederseniz direkt banlarız. Sıkıntı etmeyin yani. Discord'umuza gelebilirsiniz. Açıklama kısmında var. Hadi dilenmeye devam edelim. Aa, kanka olalım mı demiş. Olalım. Arkadaşlar Player 584 bizden de beter. Hiçbir şey bilmiyor. O yüzden ona para atacağım. Sana para atacağım. Biz de kanka olmak istediği için ona para atacağım arkadaşlar. 50 binim var. Olsun. Buradan 50 binimin hepsini ona vermek istiyorum. Aa, Aleyna yine gelmiş. Aleyna yine gelmiş. Arkadaşlar Aleyna. Aleyna sen bana fakir dedin. Player 584 yazmıyor. Paramızı aldı ve artık konuşmuyor. Bu car parking'de insanlar niye bu kadar zalim, kötü? Ya herkes çok kötü ya. Herkes kazancı için birbirini satıyor, dolandırıyor. Ben bu odadan da çıkıyorum. Arkadaşlar gördünüz, Türklerde hiçbir hayır yok. Belki yabancılarda olabilir. Gidelim bir yabancılara, orada dilenmeye çalışalım. Ali, hiç paran kalmadı Ali, hepsini verdik. Gitti paralarım. Ben sana vereceğim, merak etme Ali. Kendi hesabımdan vereceğim. Sen üzülme yeter ki. Gel bir yabancılara gidelim. Merhaba, oyuna yeni başladım. Bana para gönderebilecek var mı? Bu şekilde dedim bakalım. Belki birileri gönderebilir. Aa, 500 lira gönderdi. 500 lira gönderdi. Player 897. 500 lira gönderdi arkadaşlar. Çok mutlu oldum be. Çok mutlu oldum. Bakın Türklerden hiç gönderen yoktu ama buradaki birisi bile 500 lira bile gönderdi. Helal olsun lan. Dilencilikten 500 liramızı aldık arkadaşlar. <laughs> Bence çok büyük bir para. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.